Dream League Soccer'da yaptığımız bir İstanbul Birlik kariyeri vardı biliyorsunuz. Bu kariyeri arkadaşlar e, biraz çok fazla değil yani biraz değiştireceğim. Bundan sonra arkadaşlar kariyerimin adı Fenerbahçe kariyeri olacak.
A debut goal from the new player.
Ve bu kariyerde ben takım kuracağım ve bu takım üzerinden en üst ligleri görmeye çalışacağız.
That's the first of many, I'm sure. Here's a replay of that great goal. So we're back underway.
Şu an iki sıfır öndeyiz.
I wonder how that goal's going to affect this game.
Golleri Ronaldo, Messi attı. Takımı görelim. Bu takımımız böyle. Ama daha bu takımın başlangıç hali. Yani daha kimler gelir orasını bilmiyorum ama iyi isimlerin geleceğini biliyorum. Neyse devam edelim. Ee, bayağıdır video gelmesinin sebebi de buydu aslında.
Ronaldo.
Bazı işlerle uğraşıyordum.
He showed a bit too much to the opposition there. Messi.
Araya bir sürü şey geldi. Aradan kusura bakmayın. Şimdi. Nerede sen Cristiano Ronaldo'sun?
Ronaldo. He's cut it back inside.
Neyse.
He must score, surely. And this is a world-class finish.
Çok güzel çok güzel. Bu lig bizim için kolay olacak yani. Öyle söyleyeyim.
Let's have a look at that one again.
Kuracağımız, birazdan kuracağımız kadro.
Well, it's becoming a bit embarrassing for the opposition here. Yet another goal from this brilliant player.
Coşturacağız buraları. O takımı kurmak istiyorum aslında. Şey, ee, adını söyleyeyim hemen.
Oh, well timed.
Size söylemiştim İstanbul kariyeri benim bir Fenerbahçe kariyerim var diye.
And he's one-on-one with the keeper, and that's off target.
Belki bilmiyorum ama yine söyleyeyim ben. Benim Fenerbahçe kariyerim vardı D L S'de ve o gitmişti.
Let's see how close that one was to going in.
Yani öbür telefonumda kaldı. Öbür telefonum bozuldu. Yeni telefonumla başladım zaten video çekmeye ve bu kariyeri de hani dedim ki Fenerbahçe kariyerini çeviriyorum. Ali Koç bize sponsor olmuş gibi olsun.
Cleared forward by the goalkeeper.
Böyle bir hareket yapalım.
Messi. Not he must score. Pulls the trigger. What a finish.
Nerede nerede bu forma numaralarını zaten alacağız. Hemen mesela on beş diyecek. Ee, işte on bir diyecek.
Fantastic. A debut goal from this player.
on beş. Messi on, Ronaldo yedi gibi gibi yani. Oralara bakacağız. Kalem ise çok ilginç birini alacağım.
It's just one after the other.
Çok şaşıracaksınız alacağım kişiye bence.
To this team, the manager will be ecstatic.
Ne aldığımı da söyleyeceğim.
Oh, great first half.
Evet ve ilk yarı bitti.
Let's hope
İkinci yarı başlasın. Sponsor değil vardı. Söyleyeyim.
this one-sided game will get back underway.
İnşallah telif yemeyiz oradan.
Can they get even more goals?
Palmer.
Great dribbling. Messi.
Messi hadi. Kim orada? Ronaldo.
Striker's ball. He's found an opening. Ronaldo! Oh, it's in.
Ronaldo yediyi almış zaten. Güzel güzel.
Bu arada formayı görüyorsunuz.
Great goal there.
Üçüncü formamızı, üçüncü formasını yükledim Fenerbahçe'nin.
He'll be hoping to add more to his tally now.
Yapabildim onu sonunda. Ee, yani nasıl olsun bakalım. Yeni kariyerimizde formaları da göreceğiz bu.
And here's a build-up.
Bu arada birazdan göstereceğim.
The referee gets the game back underway. That's good link-up play. Oh, determined challenge there. Messi.
Ee, Messi girdi. Messi verirsin pası.
Can he finish it?
Toni Kroos, ah be.
Oh, now it's Kroos. Not the best effort there.
Ben bu takımı oynamayacak Toni Kroos. Bu takıma daha farklı orta sahalar transfer edeceğiz iki tane.
Forward from the keeper.
O yüzden ilk on birde bu iki isim oynamayacak. Yani Modric ile Toni Kroos olmayacak. Onların yerine ben size söyleyeyim. Kante ile Pogba olacak orta sahamızda. Kanada ya da Forvet'e Balotelli'yi alacağım.
Regains possession.
Kanada Ronaldo'yu çekeceğim.
Now they'll try and break. Ball's crossed the line. It's out of play.
Ayrıca oyuncu oluşturma oluyor ya bazen.
Both teams, let's see what difference the change makes.
Onlar olduğunda mesela oyuncu oluşturup Alex falan oluşturacağım.
Not going easy on the opposition today.
Kendimi oluşturmuşum.
They're hungry for more.
Kendimi yine oluşturabilirim. Ona bakacağım.
Oh, he did really well there.
Bu arada bir video çektim biliyorsunuz shortlara.
Great chance here.
O da güzel.
Shoots!
Ona bakabilirsiniz.
A goal on his debut.
altı sıfırı buldum bu arada.
What a start. A debut goal for the new player.
Çok kolay geliyor. Takım çok iyi olduğunu çok kolay geliyor.
That's the first.
Şeyde mesela o kadar kolay gelmiyordu. Dur arkadaşlar. İstanbul Birlik'teyken.
And the referee gets the game going again.
İlk başta. İlk üç dört bölüm oldu galiba. Tam bilmiyorum ama. Galiba dört bölüm oldu. Aynen, aynen dört bölüm oldu. Hatta zaten dördüncü bölümün ardından ben bu formaları buldum tabi.
Ronaldo. What an opportunity.
Ben bu formaları bulduğum uygulamayı da söyleyeyim.
Ronaldo shoots. And this player's on form.
D L S Kids diye bir uygulama.
Three of the best for him.
Bu uygulamada bulduğum formaları çok şık duruyor. Şu formayla oynamayı çok seviyorum. D L S daha hayalimdi ve sonunda başardım.
Let's take a closer look at...
Özür dilerim, biraz esnedim. Benim kusuruma bakmayın. Arada oluyor böyle.
So, we're off again here.
Sabah da değil yani, şu an çektim zaten üç buçuk. Görmüş olun on beş otuz altı, üç, üç buçuk işte. Toni Kroos ver pasını. Güzel Messi al.
Messi.
Koş şunu yap. Çevir.
That's a... Is this a goal? Simply no messing about there. Clean finish.
Bu videoyu, bu video arkadaşlar böyle pek maç yapmayacağım. Sadece transfer ve takım kurma üzerine odaklanacağız bu videoda. Özellikle yüz Ronaldo'yu yapacağız. yüz Messi'yi yapacağız. Bunları basmak istiyorum, Ronaldo ile Messi'yi. Belki belki istisnai e, oyuncu oluşturmada kendimi oluşturmam da Neymar'ı kanatta da oynatabilirim.
It's a tactical change here then. Goals are flying in here, and he'll be chuffed with adding another. Oh, determined challenge there.
Çünkü ilk başta öyle düşünerek başlamıştım bu kariyere. Sonra Neymar'ı kenara egal edip kendime on bir numarayı verip öyle devam etmiştim.
He must score, surely.
O da çok eğlenceli olmuş ya.
Good save.
Eğleniyordum o, orada da. Ee, bir şey var. Zaten takım da müthişti.
He showed a bit too much to the opposition there.
Ben oyunu bitirdim. Tekrar devam ediyor yani oyun. Tekrar hani şeye geliyor.
Now, that's good work by the defence.
Lige. En, en üst lige.
Just offside.
Elit kümeye yani elit kümeye. Elit kümeye geliyordum geri, tekrar devam ediyordum oradan kupalardan falan.
Oh, determined challenge there.
Bir kere kendi takımı karşı kaybettim yani.
Ronaldo shoots. Good save by the goalkeeper.
Bunu yanlış oynuyorum yani.
Let's see that one again.
Kaybettim.
And the fourth official has indicated two minutes of stoppage time.
Yani.
Is this the moment? Pulls the trigger. His first goal for the club.
Fenerbahçe transferimiz.
What a moment.
Güzel izleyelim takım. Fellaini. Altı numarayı giymiş Fenerbahçe'nin formasını.
He'll be delighted with that. His first goal for this team.
Haklısın sen. Unutma bu kıyamızı. Gerçi hayatta olmaz bu ülke ama oyunlarda. Oyunda Burak Yılmaz'a Messi bile oluyor yani arkadaşlar. Sarı ayakkabı yani. Oyun bir oyunda hiçbir şey zor değildir arkadaşlar.
The ball played back.
Asıl olaylar gerçekte zordur.
That's the final whistle. Great display of attacking football today.
Orada sıfır yenmişiz yani şaka maka.
Well, that's definitely the right choice for me.
Bilmiyorum.
He put in more than a hundred percent, and the
dört tane Ronaldo gol kralı. Şimdi oyuncu oluşuma gelmiş. Yırtıcı mevki ne? C F ya da V F oluyor. Bak burada kendimi burada kendimi oluşturabilirim. Ama şu yırtıcı kenarda kalsın. Belki kendim kanat olarak oluşturabilirim. Gizli oyuncu var. Ben bunlara bakmayacağım. Ee, ilk transferimizi yapalım. Neydi benim kaleci, bir dakika. Unuturum bu arada. Pop muydu? Nick Pop değil, dur dur. Ee, kaleciyi hatırlayana kadar ben diğer transferleri yapayım. Pogba. Orta sahaya.
this big spending team have acquired a new superstar.
Bakın çubuklu. Sıranın çubuklusu. N'Golo Kante. Ha, Mark Kimdop hatırladım, tamam. Bunun kaleci bu da arkadaşlar. yetmiş ikiye bakmayın. Biz onu basacağız. Defansa geliyorum. Alaba vardı. Defans. Alaba yazabilirsem. David Alaba seksen dört sol bek mevkisi. Evet. Sonra kim vardı takımda? Ee, yedekle alacağım ama Pique vardı. Gerard Pique'yi almıştım. Pique'ti.
This team have got their man. Can he help them to success?
Ee, bir dakika arkadaşlar. Videodayım.
Ve e, Thiago var mı? Ha, Silva. Evet, Thiago Silva gel.
The club have bought this impressive signing to take them to the next level.
Abi şu takımı bir kurayım. Gelelim takıma. Geldik şimdi. Kalecimiz. Bu. Stoperler. G. Silva. Sol Alaba. Orta sahamızı değiştiriyorum. Tamamdır. Yani şu an böyle. Hatta ben şu oyuncu oluşturmayı da kullanmak istiyorum. Kendim oluşturacağım abi. Ha, oyuncu satacağım. Satalım, oyuncu satalım. Zaten Jegale takar. Bu kalsın. Buna bakmam lazım. Diyan Bey de kalsın. İsmi elli elemanlar var. Rafet Hernandez görüşürüz. Gedson Fernandes görüşürüz. Barisic görüşürüz. Tamam. Oyuncu oluşturalım o zaman. Aa, tam da görünüş E'ye denk geldi. Adını bilmem zaten. E M R L P yazıyorum isme. Sakal istemiyorum. Forma numaramı on bir yapacağım. Tercih ayağım sağ. Saçlarım siyah. Türk'üm. Ee, mevkim sağ kanat olacak. Minimum derece seksen olacak. Yani seksen üstü bir derecede tutacak her şey. seksen üstü. Ha. Soyadının ilan olması lazım. Ama şöyle yapalım. Soyadı M R L P olsun. Böyle olmuş, tamam. Soyadı M R L P. Ya ismim M R L P arkadaşlar.
The club have bought this impressive signing to take them to the next level.
Evet, hazır seçim tüm. Bak seksen iki hiç beklemiyorum.
Hız, hızımız falan çok iyi. O zaman arkadaşlar buraya değil. Şimdilik ben kendime arkadaşlar alacağım. Aynen ama ben alacağım. Onu ya efsane Belotti'nin yerine. Sol, sola bekliyor çünkü kanat lazım da. Ee, bir de takımımda vardı çünkü. Ona tam uyması açısından bir, bir iki isim transfer edeceğim. Mesela Mesut. Hem Fenerbahçe'de oynuyor hem de sevdiğim bir isimdir. Bir de Zaha. Var mısın? Wilfried Zaha. Bu da bek oynuyordu. Sağ bek, sol bek Wilfried Zaha oynatıyordum. Sağ bekte şu an halihazırda solda oynayan Alaba'yı bak şöyle yap geçiyor. Böyle oynatıp sağ bek'e alıyorduk. Bum abi. Benim ideal takım bu. Yani e, bir isim daha var, onu da alayım bari hazır hatırlamışken. Tabi biraz geliştikten sonra koyacağım. Mario Balotelli. Süper Mario sevdiğim bir isimdir. İşte diğer isimleri de artık yavaş yavaş ot- oturtacağız takıma. Ee, bir tane gizli oyun varmış. Kimmiş merak ettim. Alacağım, merak ettim, sırf meraktan.
The special new player has been added to the team.
Agüero ya, bu da futbol bıraktı, üzüldüm. Tamam, bu da yedek forvet olarak gelsin o zaman. Bir de yedek forvet kimi alalım? Salah mı Griezmann mı? Çok arada Griezmann alacağım ya, sevdiğim bir isim. Anam kadrosuna ulaşmışız. Bir tane satalım. Griezmann'ı alalım. Ee, bugün videomuzun da böylelikle sonuna gelmiş olalım. Yani dediğim gibi zaten pek maç yapmak, yapmadım bugün. Ee, bugün sadece transferler ve takım kurma üzerine durduk. Bir dahaki videoda artık isterseniz de maç da yaparız.
This team have got their man. Can he help them to success?
İsterseniz transfer etmemi istediğiniz oyuncu varsa yoruma yazabilirsiniz. Bekliyorum yani yorumları. Takımı bir daha görelim. Abi. Gelsin. Bob. Şimdi ben şu ikisi. Heh, Bob. Şimdi şutu doksan beş. Messi'nin pası doksan bir. Ronaldo üstü, üstü doksan üç, pası seksen altı. Yani şeyi düşünüyorum. Acaba pen, serbest vuruşu ve penaltıyı hani kimlere kullandırsam. Ha bu arada bu, evet, formaları bir görelim. Takımını özelleştir. Formayı düzenle. Bu geldik. İç sahamız bu. Fenerbahçe'nin gideceğiz. Be beyaz şort, beyaz e, çorap olacak. Siyah şort, siyah çorap olamadım. Bum. Arkadaşlar. Bu deplasman formamız. Beyaz formamız. Bum. Bu da üçüncü formamız. Şu forma çok hoşuma gidiyordu. Bu birinci forması kalecinin. İkinci forması. Bu da üçüncü forması. Böyle pembeli bir forma. Evet. Logomuz üç yıldız. Onu ben beş yıldız yapacağım bir şekilde. Ee, oyuncu düzenleyeceğim bu arada. Kendimle ilgili bir düzenleme yapmam lazım.
Altın rengi bir ayakkabı istiyorum. Altın ayakkabı. Bom, tamam, takım iyi. Artık arkadaşlar bu videonun sonuna geliyorum. İzninizle hatta bir, bir de sahayı göstereyim. Şimdi sağ çalardı arkadaşlar sahamız ve bum bum. Böyle. O ilk sahadan eser yok. Ben bunları video dışı yaptım. Ama çok yani hani çok hoşuma giderek yaptım bu sahayı. Zaten ben daha önceki oyunda da böyle bir sahamız vardı. Şöyle hani mesela e, buraya yatay şerit var, dikey şerit var. Yatay çapraz ve kareli mareli ama ben elması çok seviyorum. Şık duruyor bence. Ee, çok büyük bir sahamız var arkadaşlar. Buna iyi para harcadık. Zaten kapasitemiz doksan bir kapasiteli bir sahamız var. Mesela otomatik aktif dediğimizde buraya bakın böyle yapıyor. Düşürüyor seksen binden. Biz ama bu değil. Biz de biraz yükselttik sahayı. Coş, coşacağız. Bu sezonun en güçlü takımı biziz. Bum bum. Bakın arkadaşlar. Böyle. İlk sahamızı önceki videolardan bulabilirsiniz. Çok küçüktü. Yani acayip küçük bir sahamız vardı. Şimdi bayağı büyüdü. Ee, lige bakalım. Ha, devam ediyormuş video. Ben gitti sandım. Tamam tamam devam edelim o zaman arkadaşlar. Oyuna giremedim yalnız bu arada. Neyse giriyoruz, tamam oyuna gel. Gel. Lig, ligdeki durumumuza bakacaktık. Yer istedi. Biraz yer açtım ona. Videolara. Daha çok video istiyorsanız beğenmeyi unutmayın. Groningen'le maçımız olacak. Ya bizim için kolay bir lig zaten şu an. Aa, bu arada basma, basalım. Güçlere basalım. Kime basacağım? Öncelikle arkadaşlar biraz kaleye basmak istiyorum Pepe'ye. yetmiş üç.
yetmiş yedi overall gördüm artık. dört overall arttırdı. yetmiş üçte başladı çünkü yetmiş yedi gördük, güzel. Daha da kalmadı zaten sanırım. Değil mi? Yeni oynuyorum arkadaşlar, bu böyle. Bu arkadaşlar takımımız böyle. Zamanı geldiğinde Balotelli oynayacak on birde. Yani mesela şöyle bir şey düşüneceğim mesela, atıyorum böyle olacak ya da ne bileyim şu an böyle ama değişir. Büyük ihtimalle her şey değişecektir. Ee, ha, lige bakalım. Ligde yenmiş dokuz sıfır. Takım böyle. Lider yirmi bir puanla. Takımın istatistikleri. Yakış Bingham'ın sekiz gol var. Ben Brereton on bir gol atmış. Hadi bakayım. Ben Brereton. Ronaldo dört golle Brereton'a doğru gidiyor şu an. Bingham'la Brereton kenarda olduğu için artık Ronaldo ve Messi oynayacak. Gol atmaya ya da benim hoşuma kendime M R L P kar-, e, karakteri farklı gol kralına gider. Marsilya ile oynayacağız. Onun dışında kupada. Artık Marsilya'yı iyi tutturmuşuz gerçekten. Yani Madrid, Milan, Liverpool, Paris falan. Paris. Bakıyorum. Bundan sonraki videoda maç yapabiliriz. Yani Groningen, Marsilya, Wigan maçını yapabiliriz. Her win'i büyük ihtimal bir sonraki videoya bırakırım. O zaman görüşmek üzere diyelim. Hoşça kalın. Bay bay.